Herkese merhaba arkadaşlar. Creaplica'nın vlog serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Berkay Alıcıoğlu. Bu vlog serimizin yeni bölümünde sizi memleketim olan Edremit Akçay'a götürüyorum. Akşamdan başlangıç yapmak istedim. Çünkü ailemle yolculuk yapacağım için size mümkün olduğunca böyle bir açılış yapamayacağımı düşündüm. Geç açılış da yapmak istemedim. Sizle güzel mi güzel yaklaşık bir hafta geçireceğiz. Ee, mümkün olunca size e, bizim oraları göstermeye çalışacağım. Ee, umarım şimdiden güzel bir vlog olur. Hazır ben yola çıkmamışken tam bu noktada videoyu durdurup abone olursanız çok sevinirim. O zaman hadi bakalım vlog başlasın. Herkese merhaba arkadaşlar. Size e, burayı mümkün olduğunca tanıtmaya, göstermeye çalışacağım. Zaten fark ettiyseniz arkamda deniz var. Derenin oradayım şu an, denize gidiyorum. Ondan dolayı işte size hem etrafı göstereceğim hem de işte mümkün olunca işte burada ne yapıyoruz, ne ediyoruz onları göstereceğim. Gelin sizle beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, normalde vloga üç gün önce başlayacaktım. Bugün günlerden pazartesi. Ama cuma günü hem yol yorgunluğundan dolayı çekemedim açıkçası. Cumartesi zaten bayramın birinci günüydü. E, öyle olunca işte iki gün koşturmaca ve yorgunlukla geçince dün de açıkçası birazcık dinlenmek istedim pazar günü. Ama bugünden itibaren çekmeye başladım. Böyle gezerken size çekeceğim. Siz nasılsınız? Yorumlarda buluşalım, tekrar konuşalım. Öyle. Şimdi sizi Akçay'ın Turban tarafına götürüyorum. Ee, o tarafı göstereceğim. Ondan sonra da sizi bir de kordon tarafına götüreceğim. Evet arkadaşlar, genelde Akçay dört kısımdan oluşuyor. İki dere boyu, Turban tarafı, bir de kordon boyu olarak geçiyor. Ben Turban tarafına geldim şimdi. Zaten eski bir yerleşim yeri burası. Ondan dolayı yeni kısımları da var tabii ki. Şimdi size bu kısımları göstereceğim. Bundan sonra belki bir de akşam tarafı gelirsem, ki burası çok karmaşık oluyor akşamleyin. Emin değilim ama gelirsem akşam kısmında size mutlaka şimdiki çektiğim kısımları eklerim. Yani bir sabah bir akşam görün der gibi. <laughs> Öyle işte. Şimdi hazırda yürüyüşe çıkmışken bir de sabahleyin birazcık daha boşken çekmek istiyorum. Şimdi turbanı gösteriyorum size.
Herkese Akçay'dan günaydınlar. Maalesef birkaç gün burnumdan geldi. Tam tatil olarak geçmedi, sesimden de anlarsınız zaten. Birazcık burnum kötü ama üşütmedim büyük ihtimalle. Alerjime bağlıyorum bunu güneşten dolayı. İşte bugün abim geldi. Artık son iki günümüz. Bugün akşam kuzenimin düğünü var. Size mümkün olunca az bir şey çekmiş bulundum. Yani bu konuda kusuruma bakmayın, denk gelmedi yani. Ondan dolayı işte şu iki gün birazcık neler yapıyoruz, neler ediyoruz size onları çekeceğim. O yüzden diğerlerinden daha kısa bir vlog olabilir bu. Şimdi sabah abim geldi işte. Şimdi e, berbere gidiyoruz. Akşamki düğün için bir sakallarımızı toplatacağız. Ardından denize gideceğiz. Denizin orada tekrar açarım kamerayı. Evet arkadaşlar, şimdi denizden çıktım. Sizi hem bahsettiğim kordon tarafına götürüyorum. Şimdi gündüz halini göstereceğim. Sonra da e, akşam halini göstereceğim size. Ama şimdi sizi Akçay'ın en iyi Ayvalık tostçusuna götürüyorum. Eğer buraya gelirseniz mutlaka oraya uğrayın. Ve yiyin yani. Yemeden geçmeyin. Öyle işte. Şimdi oraya gidiyoruz. Oraya gidince size gösteririm. Mükemmel bir şey. Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Tostlarımızın siparişini de verdik. Olmazsa olmaz yanında ayranımızı da söyledik. Şimdi onu bekliyoruz. Ben de bir yandan kamerayı açayım dedim. Önce size şimdi mekanı göstereyim. Mekan böyle güzel bir yer arkadaşlar. Ben de birkaç yıl önce şey yaptım. Abim göstermişti bana da. Ben bayağı beğenmiştim burayı. O yüzden Akçay'a geliyorsanız mutlaka buraya şey yapın. Mekanın ismini de tam olarak şuraya koyuyorum. Yerde bırakayım şöyle. Tam şurada çıkmıştır. Oraya gelin. Oraya. Ne oldu, niye öyle bakıyorsun? Ha? Söyle söyle. Söyle bana, reyting lazım. <laughs> Abi söylesene. Zor şartlar altında çekiyorum arkadaşlar. Memleketimiz alışkın değil bunlar. Evet. Şimdi birazdan size tostları da çekeceğim. O sırada nasılsınız? Siz ne yapıyorsunuz? Her şey güzel gidiyor mu? Uzun zamandır yok. En son Eskişehir vlogu gelmişti. O da bayağı izlenmişti. Teşekkür ederiz onun için de. Umarım darısı bunun başına.
Ondan sonra işte şimdi on beş Temmuz bugün. yirmi bir yirmi sekiz Ağustos'ta da ekiple tatile gidiyoruz. Onun da ayrıyetten vlogunu çekeceğiz. Buradan da söylemiş olayım. O da kesinleşti artık. Kuşadası'na gidiyoruz onun için de. Eğer o tarihte orada olacak olan varsa da yorumlara yazsın. Bir şekilde ayarlar buluşabiliriz. Öyle işte. Şimdi tostlar gelsin. Acıktık çünkü bayağı. Ee, tost falan çekerim size. Ondan sonra işte bir kordona bakarız. Sonra eve geçeceğim. Akşam düğündeyiz ondan sonra. Bugünün özeti bu aslında. Sonra yarın duruma göre bakacağız artık. Maalesef ki alerjimin coşması birazcık beni kötü etkiledi. Size daha çok şey çekmeyi düşünüyordum ama iki üç gün falan mecburi evde falan kaldım. Yani çok fazla denize de gidemedim. Ondan dolayı bugün erteledim ben de. Bakalım işte şimdi bir şeyler atıştırayım. Şu iki günde, çünkü son iki günüm kaldı. Pazar günü dönüyorum. Bugün cuma. Cumartesi de şey yapacağım. Ondan sonra pazar günü zaten bitmiş oluyor. İki günde ne yapabilirsem arkadaşlar öyle işte. Evet arkadaşlar, şimdi kordon tarafına geldik. Daha başta da söylediğim gibi ben bizim Altınkum tarafındansa... Altınkum'un diğer tarafı adı neydi abi? Hep unutuyorum. Sen de mi bilmiyorsun? Neyse, videonun başında söylemiştim. Oradan bakarım. Ee, unuttum şimdi, bir şey diyemeyeceğim. Neyse o, o kısmı çok fazla sevmiyorum. Bana kalabalık geliyor. Burası şu an Akçay'ın daha nezih kısmı oluyor bana göre. O yüzden bu tarafı daha çok seviyorum. Bir de buranın havası daha iyi bence. Böyle şey falan var. Ee, yolun sonunda işte Luna Park falan var. Şimdi biz de buradan gidelim. Ben size buranın gündüz halini göstereyim dedim. İşte insanlar falan şurada denize giriyor. Bir şey yapıyorlar. Ondan sonra işte bir yandan şurada işte e, gemi şeyi var. A- akşamleyin falan yemek falan yiyorlar burada. Onlar tekne turları kalkıp gidiyor işte buradan e, Yunanistan taraflarına, adalara falan geçişi var. Eğer gerekli şeyleri yaparsanız, işlemleri. Onun haricinde işte diğer taraflarda şöyle kafeler var. Sıra boyu denize karşı. Öyle güzel gidiyor. Yol sonunda da Luna Park'a bağlanan bir meydan var. Biz de bunun adına Akçay Kordon olarak isim veriyoruz. Şimdi işte bana şey alacağız. Ee, alerjim için bir sprey alacağız. Ee, nöbetçi eczane arıyoruz bugün on beş Temmuz olduğu için. İşte o nöbetçi eczaneye de giderken buradan gidelim, size hem burayı göstermiş olurum dedim. Şunları da göstereyim size bir dakika.
Şuradaki gördüğünüz şeylerden de bizim Akçay'da kordonda çoğu kısımda konumlandırılmış şekilde var. Onlar da susadığınız zaman su içebilirsiniz. Kaz Dağları'ndan su geliyor şehrin içine. Edremit'te ve Akçay'da da aynı şekilde. Dağdan su geliyor ve tamamıyla içilebilir su. Ve cidden de buz gibi ve çok lezzetli aslında. Akçay'da değil ama Edremit kısmında da evlerin içinde normal musluğu açıp da ondan da su içebiliyorsunuz bu arada. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi hava bayağı sıcak. Ben birazcık daha hızlanayım. Gideyim eczaneden işte e, alerjim için gerekli olan şeyi alayım. Spreyi. Ondan sonra eve geçeceğim. Yine hazırlanırken görüşürüz. Akşam da ondan sonra düğündeyiz. Size de buranın akşam halini ya videonun bu kısmına eklerim ya da e, yarın akşam çektiğimde direkt gün gün olarak size göstermiş olurum. Öyle. O zaman şimdi eve geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bizim memlekete geliyorsanız aç kalmanız çok çok zor bir şey. Çünkü şimdi geliyorduk, geldik daha doğrusu eve. Geçerken bize lokma verdiler. Şöyle sıcacık. Yani bizim memlekete geliyorsanız, diyet yapıyorsanız diyeti bırakın. İşte yani açsanız da aç kalmanız pek mümkün değil gibi. Çünkü sokak başı bunlar var. Öyle yani hazır bunu yaşamışken göstermek istedim. Ben şimdi hazırlanmaya başlayacağım ufaktan. Hazırlandıktan sonra karşınıza çıkarım. Herkese merhabalar. En son kuzenimin düğününü yaptık. Gayet de eğlenceli ve güzel bir düğündü. Zaten görüntüleri gördünüz. Bugün de onun yorgunluğuyla beraber açıkçası bir şey çekemedim. Aşırı derecede yorgunum çünkü. İşte onun haricinde gün boyu işte işlerimiz vardı, onları hallettik. Çünkü normalde Ankara'da yaşıyoruz. İzlemeyen takipçilerim de duysun buradan.
Ondan dolayı işte işlerimizi hallettik. Akrabalara görüşürüz dedik. Çünkü maalesef ki uzak mesafe olduğu için senede bir kez görüşebiliyoruz. İşte akrabalarımızla görüştük son kez. Şimdi de e, son bir defa kordona iniyorum. Yılın büyük ihtimalle son kordon <laughs> yürüyüşünü yapıyorum bu seneki. E, onu da sizle beraber çıkmak istedim. Önce size TikTok için çektiğim ufak bir vlog tarzı bir şey var. O da bunun ön gösterimi gibi bir şey olacak. Hala izlemediyseniz o kısımda izleyin. Şu an beni göremiyorsunuz ama olsun, sesim yeter. Ee, TikTok'tan bahsediyordum. Onu izleyin mutlaka eğer izlemediyseniz, görmediyseniz şimdiye kadar. Onun hesabını da bırakırım. Şu an ekranda çıkar zaten. Şimdi gideceğim. Hem onun için bir şey çekeceğim. Hem de size e, kordonun akşamki kalabalığını, işte o canlılığını göstereceğim. O ışıklar falan filan. Biz şimdi kordonun girişine geldik. Zaten sesten dolayı hiçbir şey anlatamam size. O zaman kordonda görüşürüz.